Geleneksel.
Kum boyamamıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Biz geleneksel kum boyama videomuzla yine karşınızdayız.
Hayır.
Biliyoruz çok seviyorsunuz bu kum boyama videolarımızı. Bugün de çok güzel bir e, desenimizle karşınızdayız. Kızlar ne boyayacağız bir gösterin arkadaşlar da görsünler.
Deniz kızı. Deniz kızı.
Arkadaşlar bakın iki çeşit e, deniz kızımız var. Elif'ciğim bir kaldırır mısın tekrar? Bakın böyle iki tane farklı deniz kızı aldık. Ee, ikisini de kızlar farklı farklı boyayacaklar kumlarla. Bakalım ikisinin de nasıl olacak? Kızlar hazır mısınız? Heyecanlı mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Kızlar bu kum boyama işini çok seviyorlar.
Özellikle ben.
Evet, yani her kırtasiyeye gittiğimizde mutlaka alıyoruz değil mi kızlar?
Ben. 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 Ben.
Tamam canım. İkiniz de seviyorsunuz. Anladık yani onu. O zaman biz başlayalım. Nasıl başlıyorduk önce kızlar?
İlk önce açmayla başlayalım.
Önce açalım.
Açmayla.
Kumlarımızı ne yapıyoruz? Bakın burada arkadaşlar tabaklarımız var. Küçük tabaklarımız. Biz onun içerisinde birleştireceğiz kumlarımızı, renklerini.
Çünkü o kadar az ki yetmiyor.
E, evet az oluyor. Biz güçlerimizi birleştireceğiz. Dökmeden dikkatli bir şekilde Elifciğim.
Ben tabağı alayım.
Evet. Dikkatli dikkatli keselim. Her an dökülebilir yani.
Ama bu kesmiyor.
Ben ayırayım isterseniz size onları. Ya da bak Elif Nisa güzelce kesti. Aferin sana. Kesmiyor mu?
Kesmiyor.
Ya niye biz her defasında makas sorunu yaşıyoruz acaba? Anneciğim hadi al gel. Evet, hızlı bir şekilde kumlarımızı tabaklarımıza döküyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da boyamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar bakın kumlarımızı böyle tabakların içerisine rengarenk döktük. Paketimizi de açtık. Şimdi Ecem'cim bir anlat bakalım bu kum boyama nasıl yapılıyormuş. Bilmeyen arkadaşlarımız da buradan hem öğrenmiş olsunlar değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Evet.
Şimdi bu beyazları çıkaracağız.
Nasıl çıkartacağız? Kürdan yardımıyla.
Kürdanla. İşte sonra mesela açık düşünelim. Şu an döktük.
Evet.
İşte e, yapışkanı da kumu tutuyor.
Evet, şimdi açtığımız yerde altında yapışkanı var arkadaşlar. Kürdan yardımıyla istediğimiz yere açıyoruz. Orayı istediğimiz renkle böyle parmağımızla alıp kumları döküyoruz. Altında yapıştırıcı olduğu için o kumlar oraya yapışmış oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bu şekilde boyamamızı tamamlayacağız. Zaten e, izlemeye başladığınızda da daha net bir şekilde göreceksiniz. Şimdi kızlar düşündünüz mü neresini ne renk boyayacağınızı acaba?
Ben
Ben buraya
<clears throat>
düşündüm.
videodan başlamadan önce bile düşünmüştüm. Mavi yapacağım.
Hadi bakalım.
Neresini? Burayı.
O elinde bir çanta sanırım deniz kızının değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi yapalım.
Ben kuyruğundan başlayacağım.
Kuyruğundan başlayacak Elif Nisa'da. Bakın böyle çıkarttılar e, kürdan yardımıyla. Oradaki yapışkanı kaldırdılar. Çıkan yere de renk renk Kumlardan döküp parmağıyla böyle yayıyorlar. Eşit bir şekilde dağılsın diye kumlar, değil mi kızlar?
Evet. Şimdi
Fazlasını tabağa döküyorlar. Saçılmasın etrafa diye. Kızlar size bir şey söyleyeceğim yalnız.
söyle.
Ee, deniz kızının saçı ne renk olur?
Ben vallahi e,
Sarı olur değil mi?
Bir dakika. Bazı deniz kızlarında saçı renkli oluyor.
Turuncu da olabilir. Yani işte demek istediğim şu, sarı renk ikinizi de yaparsanız yetmeyebilir.
ben
Biriniz farklı renk yapın.
ben turuncu yapacağım.
Bence turuncu da yakışır deniz kızının saçına.
O zaman
Biriniz sarı, biriniz turuncu yapın saç rengini, tamam mı?
o zaman saçlarının rengi azıcık aynı gibi olur ama olsun.
Tamam.
Olsun, yo, turuncu farklı olur. Devam ediyoruz. Ecem'cim neresinden devam edeceksin?
Ee, burasından devam edeceğim.
Renkli mi yapacaksın orayı? Renk renk.
Ee, burayı pembe yapacağım ben.
Tamam, kuyruğuna başladı Ecem. Elif Nisa da kuyruğunun ucunu boyuyor.
Bir dakika.
Bakın böyle kırmızı koymuş.
Şu kuy. Hı.
Ecem de pembe döktü. Güzel renkler varmış bunda kızlar.
Evet. Ama ten rengi sanmadık.
Hmm, ten rengi o. Kahverengi gibi duruyor. Kum yapacağız sandık. Sonra ten rengiymiş, onu anladık.
Ama burada da kum yok ki.
Kum yok işte, tenine kullanacağız o rengi. Bakın fazlasını tabağa geri döküyoruz. Çünkü kumumuz yetmeyebilir. Boşa harcamayalım, değil mi?
Evet. Bakın çok güzel oldu.
Evet, rengi çok tatlış oldu ya. Ben deniz kızını zaten çok severim.
Ben de.
Biz küçükken böyle bir Ariel karakteri vardı, biliyor musunuz? Deniz kızı.
Hı.
Deniz Kızı'nın Ariel diye bir sineması vardı. Benim ilk gittiğim sinema filmi oydu küçükken.
Kır Kırmızı saçlı mıydı?
K- turuncu diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bayağı oldu yani izleyeli.
Şu anda var bence. Şu anda vardır.
Şimdi de var tabii canım. Elif Nisa kuyruğunu pembe yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yeşil çok canlı değil mi?
Evet, rengi çok güzelmiş. Onun da canlı canlı. Ne rengi o acaba? Fıstık yeşili mi ne?
Fıstık yeşili gibi bir renk.
Evet. Elif de pembe yaptı kuyruğunu. Ecem renkli renkli yapacak kuyruğunu.
Zaten öyle olmaz mı?
Ya olabilir. Bu sizin seçiminiz. Bu sizin tarzınız olacak.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor, evet. Bayıldım.
Şimdi dökelim.
Evet.
E sonuncuyu alabilir miyim? Oraya koymuşsun.
Burada arkadaşlar bizi Instagram hesabımızdan da ta- takip edebilirsiniz.
Evet, Instagram hesabımızdan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Benim, benimkinin kuyruğu bitti.
Elif'in kuyruğu bitti şimdi. Elif neresini boyayacaksın?
Şimdi şurası.
Evet. Orayı da güzel canlı bir renk yap Elifciğim.
Tamam.
Bikinisinin üstü olacak orası.
Gitti.
Ne oldu?
Siyah mı gitti?
Siyah mı gitti? Dur bakayım.
Ama arkadaşlar bunların kumları her yere saçılıyor.
Evet, daha dikkatli dökmemiz gerekti değil mi?
Evet.
Elif yaptı bakın, turuncu çok güzel yakıştı Elif Nisa. Bikininin üstüne. Değil mi?
Çok güzel yakıştı yani.
Evet.
Ee, arkadaşlar sence bu kenarlarını hangi renk boyayayım?
Ne renk boya? Bence bakıyorum bakıyorum.
Kırmızı.
Kırmızı da güzel olur evet. Ablan güzel seçti. Kırmızı yap. Şurası göbek açıyor sanırım Elif Nisa. Orayı ten rengi yapman lazım sanırım.
Oraya bu renk boyayayım.
Hı hı.
Ama herhalde bu renk bize yetmeyecek.
Yeter yeter. Bak Elif, Ecem senin de burası göbek açıyor.
Aa, siyah çıkıyordu az daha.
Dikkat edin.
Yani bunlar birazcık şey gerek.
Dikkatli yapmak lazım değil mi?
Evet.
Renkler karışır yoksa o siyahları çıkartırsanız.
Ama az önce benimki çıkıyordu az daha.
Şimdi de benimki çıkıyordu.
Göbek açığını yapacağım.
Ne?
Göbek açığını yapacağım.
Anlatamadım ki. Anlatamadım ki bacım.
Ya bacım diyor ya.
<laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar bakın. Baya baya ortaya çıktı deniz kızları.
Şöyle bembeyaz duruyordu az önce.
Renkleniyorlar iyice. Bembeyazdı. Şimdi rengarenk oldular değil mi?
Evet, almasaydık bembeyaz duruyordu.
Evet.
Çok güzel oldular ya.
Ben de kulakçıklarını boyadım.
Ve
Kulaklarını yaptı Elif. Sen nesini yapacaksın Ecem? Bak tokasını yaptı böyle.
tokasını yaptım, kollarını yapacağım.
Kollarına geçecek şimdi. Elif Nisa sen ne yapacaksın?
Saç, saçını boyayacağım.
Tamam.
Şurası.
Evet arkadaşlar, saçlarına geçti kızlar. Deniz kızlarımızın saçları oluyor şimdi.
Elif renkli yapmayı düşündü.
Evet, Elif Nisa renkli yapmayı düşündü.
Çünkü böyle çizgi çizgi oldu.
Evet, çizgi çizgi ayırmışlar. Biz de dedik ki renkli yapalım o zaman. Bence rengarenk saçı olsun. Ecem de renk ayrımı olmadığından o da tek renk yapıyor şimdi.
Ama benden turuncu kullanmasın zaten anca yeter turuncu buna.
Sen bir yap, belki kalırsa bir parça kullanabiliriz.
Burada da ne, ne kadar kıvrım.
Kıvrımlı kıvrımlı saçı varmış onun da.
Böyle.
Kıvrım kıvrım suyun içinde dalgalanıyor.
Arkadaşlar kum boyamanın sonlarına doğru geliyoruz. Bakın Ecem'in e, deniz kızı bitmiş. Şimdi neydi Ecem o boyayacağın?
Taş, taş değil.
Hayır. Midye, midye. Midyesini boyayacak. Midyenin içerisinden böyle e, boncuk çıkıyor biliyor musunuz?
Ha.
Evet.
İnce ince.
İnciler çıkıyor. Keşke onu da yapsalarmış.
Evet.
Elif Nisa'nın da az kalmış.
Şöyle
Birkaç saçı kalmış arkadaşlar. Elif'in de yüzü kalmış bir de. Devam edelim. Yoruldun mu?
yorulmuş gibi.
Yorulmuş. E, böyle bir sürü renk yaptınız kızlar. Ecem lila yapıyor midye kabuğunu. Güzel olmuş o da.
Şimdi en büyük devasa yerini boyayacağım.
Evet. Az kalmış. Bitiyor, bitiyor. Ama çok renkli oldu. Bayıldım ben bunun renklerine.
Trenden daha öbür videomuzda daha iyi renkler var.
Değil mi? Daha tatlı.
Tren videomuzda.
Sen ne yapmıştın diğerinde?
Tren.
Sen ne yapmıştın?
Tren.
Sen de tren yapmıştın değil mi? Evet, şimdi de deniz kızı.
Benim artık buna ihtiyacım yok.
Bitti çünkü Elif Ecem'in. Elif'in de çok az bir yeri kaldı.
Yapma. Evet.
Arkadaşlar kızlarım boyamaları bitti. Kızlar bir, iki, üç çevirin bakalım. Ay harika oldu. İkisi de birbirinden güzel oldu arkadaşlar. Elif'ciğim yüzünü de görelim canım bebeğinin yanında. Şöyle kenara gel sen de. Sen de göster kendini. Kızlar ellerinize sağlık. Tebrik ediyorum sizi. Çok güzel bir çalışma oldu.
Rica ederim.
Arkadaşlar bu da size bir örnek kum boyama videosu olsun. Siz de evde kendiniz, ailenizle beraber yapabileceğiniz bir etkinlik değil mi bu? Hem eğlenceli hem zevkli yani boş, boş zamanlarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Ee, biz burada videomuzun sonuna
Sonuna geldik.
Sonuna geldik.
geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.